Fenerbahçe'de çifte transfer. Biri tamam, diğeri an meselesi. Fenerbahçe'de Milan Skriniar için geri sayım başladı. Geçen sezonun devre arasında kiralık olarak Fenerbahçe'ye transfer olan Milan Skriniar sezonun sona ermesiyle beraber takımdan ayrılmıştı. Oyuncuyu kadrosuna katmak isteyen Fenerbahçe, oyuncu ve Paris Saint-Germain ile anlaşma da sağladı. Fenerbahçe, Milan Skriniar ile dört yıllık anlaşmaya vardı. Slovak stoper bonuslarla beraber yıllık yedi buçuk milyon euro kazanacak. Öte yandan Fenerbahçe'nin Paris Saint-Germain'den getireceği tek isim Milan Skriniar olmayacak. Marco Asensio ile de anlaşmaya varan Sarı Lacivertliler, Fransız kulübüne oyuncu için on beş milyon euro civarı bir bonservis bedeli ödeyecek. Fransız basını, İspanyol futbolcunun kazanacağı yıllık ücretin on milyon euroyu bulacağını duyurmuştu. Ayrıca Fenerbahçe'nin hem Milan Skriniar hem de Marco Asensio'yu aynı uçakta getireceği ve transfer açıklamasında sürpriz hazırladığı öğrenildi. Sarı lacivertli kulübün en geç salı gününe kadar İstanbul'a gelmesi beklenen yıldızları aynı anda açıklaması bekleniyor.